Arkadaşlar, ben Kadir Tuna, bugün sizlerle birlikte Nokia'nın özelliklerini yapmıştık. Bu sefer onda da yılan oyunu oynayacağız. El tutuşma yok çünkü bunun bataryası yok. Burada Basics diyor. Hemen oyunlara girelim biz. Ne varmış bakalım. Yılan oyununu oynayabiliyoruz en çok biz. Evet, yılan geçiyor. New Game tabii ki. Heh, tamam, elmayı alalım şuradaki arkadaşlar. Tuşlar da yani böyle araba tuşlarla da ilerletebilirsiniz. Siz şöyle kullanma çevirme tuşlarıyla da kullanabilirsiniz yılanı. Neyse şimdi. Aha. Tamam, orada kalkmam gerekiyor. Kalk. Aha. Yedim şimdi seni elma. Ya git. Aa, ortasından geldim. Sen şanslıyım. Aha. Bunu kaybetmememiz lazım. Yuhu. Şanslıyım ben. En altta doğdu. Elma. Hop yedim. Aa. Aa, neyse. Hadi kapatalım artık. Hadi kapat. Heh. Videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı da unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp zil butonunu çalar zil de yapmayı unutmayın. Bay bay.